Merhaba sevgili dostlar, yeni bir eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videoda hareketli masaüstü resmi nasıl yapılır sizlere göstereceğim. Tamamen ücretsiz bir şekilde yapacağız. E, haydi başlayalım, hep beraber birlikte masaüstümüzü hareketlendirelim biraz. E, böyle sıkıcı resimlerden artık biraz e, kurtulalım arkadaşlar. Şimdi bu linki videonun açıklama kısmına bırakacağım. Kopyalıyoruz. Hemen tarayıcımıza yapıştırıyoruz. Şöyle şunu kapatayım. Yapıştırdım. Giriyorum. Wallpaper, Wallpaper Engine diye bir program var. Bunu indireceğiz. Tamamen ücretsiz olarak halledeceğiz. Hemen şuradan aşağı iniyorum. Buradan indirme linki var arkadaşlar. Burada işte dört tane link var. Ben Google Drive'dan indiriyorum. Daha e, iyi oluyor. E, burada erişemezsin falan demiş. Neyse, buradan Zippyşare'i seçelim. Burada yüz elli yedi megabaytlık bir dosya inecek. Tamam diyorum ve iniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dosyamız indi. Burada ekranda görüyorsunuz. Şimdi ben bunu açtığımda bir tane şifre istiyor. Bu şifreyi nasıl gireceğiz? Burada e, gördüğünüz en altta, sayfanın en altında R A R şifresi var. Kopyala kısmına tıklıyorum. Kopyaladı. Yapıştırıyorum buraya, ok diyorum. Gördüğünüz gibi girdik. Giriş yaptık. Burada dosya var arkadaşlar. Şimdi bunu ben masa üstüne atıyorum direkt. Siz de aynı şekilde yapın arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlar, burada açıyoruz klasörümüzü. Installer diye bir dosya var. Bunu açıyorum. Burada gördüğünüz gibi e, böyle bir e, yükleme yükledikten sonra böyle bir panel geliyor. Burada let's go diyoruz. E, hiçbir şeye dokunmuyoruz. Next diyoruz. Burada aslında e, high, medium, low var. Sizin bilgisayarınız kötüyse burada low seçin arkadaşlar. Eğer e, iyi ise, çok iyiyse high seçin. Veya orta, en iyisi ortadır arkadaşlar. Ortada kalsın. Burada tekrardan auto start var. Ee, eğer bilgisayarınızı başlattığınızda otomatik olarak başlamasını istiyorsanız auto start, start tik, tik işaretli olsun. Burada e, bir şeylere dokunmuyoruz. Burada Windows Color falan, next diyoruz. Burada done diyoruz. Yani tamam diyoruz. Ve bize böyle bir yer geliyor. Bu arada buna nasıl gireceksiniz kapatınca? Altta şöyle bir yer geliyor. Gördüğünüz gibi Wallpaper Engine diyor. Şimdi burada ne yapacağız? Burayı bende iki tane ekran olduğu için iki tane gösteriyor. Ben şimdi soldakini değiştirmek istiyorum. Change Wallpaper diyorum. Windows'unuza eklemek için, masaüstünüze eklemek için mesela şu arabayı ekliyorum. İki kere üstüne tıklıyorum. Sol tık iki kere yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi arabamız eklendi. Şöyle hareket ediyor. Şimdi bakalım başka ne varmış. Burada monitörü dediğim gibi seçebiliyorsunuz. Eğer iki tane monitörünüz varsa mesela Discover bölümü var. Discover'dan e, eğer istiyorsanız Steam error veriyor. Steam'den bunu e, fiyatını tam olarak hatırlamıyorum. Ama on liraya alırsanız buradan e, daha fazla temaya erişebilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla tema, daha fazla hareketli, animasyonlu e, tema istiyorsanız buradan e, giremiyorsunuz. Çünkü ücretli kısmına girmeniz gerekiyor. Ücretli kısım ise biraz e, on T L gibi bir şeydi galiba. Steam'den alabiliyorsunuz. Onu da göstereyim ben sizlere. Evet, karşımızda Steam var arkadaşlar. Steam'e e, mağazadan arama kısmına ve wallpaper, wall iki tane L ile Paper Engine yazıyoruz. yazıyoruz. Burada e, bakalım fiyatı, dediğim gibi on lira zaten fiyatı. Bu fiyatı ödediğinizde istediğiniz kadar temaya ulaşabiliyorsunuz. Şu anda biz ücretsiz yaptığımız için ulaşamıyoruz. Sadece bunları yapabiliyoruz. E, çok da büyük bir fiyat değil zaten. on liraya alabilirsiniz arkadaşlar. Daha çok e, kaliteli temalar var bu, e, bu ücretli sürümde. E, bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. E, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.